Kardeşlerim, bir de müsaadenizle bir şey söylemek isterim. Son günlerde bir moda oldu. Devamlı sağda solda duyuyorum. İşte falanca kes grup işte Sedat Peker'e suikast düzenleyecekmiş. Filanca kes grup Sedat Peker'e suikast düzenleyecekmiş. Filanca kes grup suikast düzenleyecekmiş. Dostlarım, ben on altı yaşından beri bu hikayeyi durmadan dinlerim. Yaşım oldu kırk dört. Haziran'da kırk dört yaşına giriyorum. Ben on altı yaşından beri bu hikayeyi çok dinledim. Büyük Allah dostu Mehmet Akif Ersoy radıyallahu anh diyor ki, Allah'ın tuttuğunu kimse azat edemez. Bizi diyor Allah tutmuş. Kim eder azat? Dostlarım, bize ömrü Allah verdi. Kullarının bize ömür biçmesine Allah müsaade etmez. Ancak vakadır olur. İnsan ömrü, herkes ömrünü tamamlayacaktır. Bir gün ömrümüzü tamamladığımız zaman biz hiçbir zaman şunu söylemedik. Bu dünya aman bir dakika daha fazla yaşayalım. Bu dünya kendinin çok sevenlerin olsun. Bizim böyle bir isteğimiz olmadı. Bizim bir isteğimiz oldu. Bu dünyada adam gibi yaşayacağız. Adam gibi duracağız. Gittiğimiz yerlerde adam geldi diyecekler. Bizim arkadaşlarımız için de adamın arkadaşları diyecekler. Biz bu şerefi taşıyabilirsek bu dünyadaki görevimizi yapmışız demektir. Allah razı olsun kardeşim. Mehmet Akif Ersoy radıyallahu anh'ın biraz önce dediğini tekrar etmek isterim. Allah'ın tuttuğunu kimse azat edemez kardeşlerim. Bizi Allah tutmuştur. Hiç kimse de azat edemez. Dediğim gibi on altı yaşımdan beri bu hikayeyi ben çok dinledim. Yaş oldu kırk dört. Bu hikayeyi biz daha çok dinleriz. Rahat olun kardeşlerim.
Mustafa Kemal'in askerleri. Silah değerlisin. Dava çıksa darbe olsa ölürüz senin için. Haydi haydi haydi.